Show TV'nin merakla beklenen dizisi Bereketli Topraklar'ın geçtiğimiz hafta yayınlanan ilk bölüm tanıtımı büyük merak uyandırmıştı.
Kimmiş peki bu savcı?
İstanbul'dan gelmiş. Herkesin de başına bela olacakmış.
Biz buranın en eski ailelerindeniz.
Ömer'in başına bela olacak herkes bizim dostumuzdur.
Benim hatam bu kadar erken olmaması lazımdı. Mecburdum. Ne yapacağım ben baba? Kime bırakacağım bu aileyi?
Bereketli Topraklar'ın Adana'daki seti keyifli anlara sahne oldu. Dizinin başrol oyuncuları Engin Akyürek ve Yiğit Koçak için sette çifte doğum günü kutlaması yapıldı. Dizide abi kardeş olan Ömer ve Salih'e hayat veren Engin Akyürek ve Yiğit Koçak, sette de bu samimiyeti sürdürerek eğlenceli anlar yaşadı. Kutlama sonrası iki oyuncu, yapım ekibi ve rol arkadaşlarıyla birlikte objektiflere poz verdi. Setten yansıyan karelerde Engin Akyürek'in alkışlar eşliğinde oynaması, Engin Akyürek ve partneri Gülsim Ali'nin samimi sarılmaları ve Yiğit Koçak'ın pastasını partneri İlayda Akdoğan'la birlikte üflemesi dikkat çekti.